Efendim merhaba. Malum 23 Nisan ve bugün çok önemli bir konuğumuz var. Evet, Ela bugün sohbetimizde bizimle beraber olacak.
Dido.
Ela'cığım sen kaç yaşındasın?
3.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
Lafonten.
Ay çok güzelmiş. Peki bugün nedir sen biliyor musun? Bugünün ne olduğunu biliyor musun?
23 Nisan.
23 Nisan olunca ne oluyor Ela? Bayram mı oluyor yoksa?
Bayram oluyor.
Kimin bayramıymış bu Ela?
Çocukların.
Peki bu bayramı kim armağan etmiş çocuklara?
Atatürk.
Ay sen Atatürk'ü seviyor musun Ela?
Seviyorum.
Peki Atatürk'ü gördüğünde ne yapmak istersin Atatürk'e?
Resim yapmak isterim.
Atatürk'e bir resim mi yapmak istersin? Hediye mi etmek istersin?
Evet.
Mesela nasıl yaparsın o resmi, Atatürk resmini?
23 Nisan çizerim.
23 Nisan çizersin. Ay ne kadar mutlu olur Atatürk biliyor musun? O zaman şöyle yapalım mı? Senin yaptığın 23 Nisan resmini bizim güvercinlere verelim. Güvercinler de onu götürsünler yukarıda bulutların üzerindeki Atatürk'e hediye etsinler. Atatürk o resmi görünce ne der?
Sevinir.
Sevinir. Ay. Peki Ela'cığım, sen televizyonda seyrediyorsun arada bir çocuk programlarını değil mi? Hangilerini beğeniyorsun?
İleriye.
Niloya'yı beğeniyorsun.
Ama o kaç gündür başlamıyor.
Abi yerine başka bir şey başlar belki. Peki bu akşam çok güzel bir film var biliyor musun?
Biliyorum.
Söyler misin seyircilerimiz de öğrensin?
Yeni şirinler başlayacak.
Şirinlerin yeni filmi başlayacak. ATV'de yayınlanıyor. Saat 22'de başlayacak. Ama ondan önce ATV'de başka bir şey var sevgili seyirciler.
Ve söyle.
Ne var?
Söyle.
Senin görüntülerin var.
Evet.
Efendim biz burada Ela ile çok güzel 23 Nisan klipleri çektik ve ATV ile TRT Çocuk'a gönderdik. Her iki kanalda da yayınlanacak.
23 Nisan kut.
O zaman şimdi bir 23 Nisan şarkısıyla veda edelim mi seyircilerimize?
23 Nisan kutlu olsun.
En büyük.
Bayram bu bayram herkese kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Çok güzel söyledin. Ela'cığım peki minik kardeşlerine bir mesajın var mı?
Ha?
Ne demek istersin kardeşlerine, küçüklere bu bayramda?
Hangi küçükleri?
Hani senin okuldaki arkadaşlarına, evlerindeki küçük arkadaşlarına bir mesajın var mı? Evlerinde kalsınlar değil mi Ela?
Evet.
Dışarıya çıkmayın. Dışarıda biraz virüsler var bu aralar. Onun için anne babalarınızla birlikte lütfen evlerinizde kalın çocuklar.
Evet.
Evet, sen de söyler misin şuraya bakarak Ela'cığım?
Evde kalın çocuklar. Birazcık virüs var.
Evet, birazcık virüs var. Teşekkür ederiz. I2 Medya'da kalın, bizi takip etmeye devam edin.